Hadi biraz başka bir şeyler konuşalım. Yeni yıla girdik, farklı bir şeyler olsun. Mesela neleri seyretmeyi seviyorsunuz? Türk dizilerinden bahsetmeyin. De ben dayanamıyorum onlara. Ay, film mi, dizi mi, ne izliyoruz belli değil yani. Çok şeyler. Netflix'ten mesela Squid Game diye bir seri vardı. İlk serisi. Oh, yapmıştım böyle. Wow, hangi beyin demiştim. Bunun ikincisi başladı şu anda. İkincisi de fena değil esasına bakarsınız. Yani kim ne derse desin hiç fena değil. Birincisi kadar iyi olmasa da yani gayet güzel işlenmiş, güzel planlanmış bir seri diyelim. Öbür taraftan yani Yellowstone, Kevin Costner'ın oynadığı bence muhteşem dizilerden bir tanesi. Hiç izlediniz bilmiyorum. Yani bizim mesela bu taraflarda acayip tutmuştu. Buradaki insanlar Yellowstone'un ceketlerini falan aldılar burada. Ben manyak oldum yani bu kadar tutabileceğini hani burada. Ama gördüğünüz zaman, izlediğiniz zaman bir şeyi görüyorsunuz. Amerika'nın vahşi kapitalizmin ve doğal korumanın e, ve doğayı sevenlerle, eskiyi sevenlerle yeniyi nasıl savaştıklarını, nasıl bir dünya olduklarını ve Amerikan kültürünü çok güzel anlatmışlar. Yani ben hala mesela oradaki atlarla olan bazı ilişkileri anlayabilmiş değilim. Hayranlık içerisinde kalmadığımı söylersem yalan olur. Öbür taraftan mesela Netflix'te gene Seaspiracy diye bir dokümentary var. Hala var mı bilmiyorum. Balık dünyasını, balık dünyasını bizlere söylenen, balığın dünyası hakkında bizlere söylenen, yani balıkçılık ve ekonomi hakkındaki bizlere söylenen yalanları gösteriyorlar bizlere. Manyak bir dokümentary yani. Muhteşem ötesi bir dokümentary. Yani ben acayip hoşlandığım bir belgesel diyebilirim o konuda. Öbür taraftan tabii başka dokümentriler de var. Mesela su, suyla ilgili dokümentary var bir tane. Mark, Frank Zagreb midir nedir, öyle bir ünlü bir artistin yaptığı çok güzel bir dokümentary var orada. Hani izlemek istiyorsanız bunlar ah, gerçekten zaman ayırdığınıza değer. Ben mesela bir de Spy'ı çok sevdim. Bu bizim İngiliz e, Yahudi bir e, oyuncunun, hepinizin daha çok Ali G diye bildiği bir hani <laughs> diktatör miktatör falan muhabbeti var ya. O yani Ali G'nin şeyi oynayan adam e, bir İsrail'in e, nasıl Suriye'de zamanda bir bakan olabildiğini ve asıldığını, asılırken Suriye'nin başkanlarının, generallerin, komutanların asılmasının doğru olduğunu bildikleri halde ağlaya ağlaya onun asıldığını izlediler. Yani bir İsrail Yahudi, Yahudinin Suriye'de nasıl bir bakan olabildiğinin anlatıldığı dokümentrimsi bir seriydi. Muhteşem bir seri yani.
İzlemeye değer. Öyle abartı yok, şey yok. Tak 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 diye bir şey. Yani manyak, hani vaktinizi boşa harcamadığınızı, hem bir şeyler öğrenirken de hem de güzel oyunculuk ve e, teknikleri gördüğünüzü görüyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Neler izliyorsunuz sizler? En çok neleri merak ediyorsunuz İngiltere'de? E, yani bu Netflix'ten bahsettik ama Amazon'da da çok şeyler var. Hani hoş bahsettiklerim bir tanesi Paramount'ta galiba. Evet. Ee, yani vaktiniz var mı ya da izlemeye bir şeyleri? Ben merak etmiyor değilim bazen. Yeni yıl ya. Birazcık sakinleşmek lazım. Yani hep iş, hep iş, hep para, hep para olmuyor ya. Hayat öyle geçmiyor. Ne dersiniz? Geçiyor mu öyle? Geçirenler var ha. Ya mesela yıllar önce Efes'in sahibiyle bir B B C röportaj yapmıştı. <laughs> Ben o sırada onun yanındaydım orada çekilirken. B B C muhabiri yayını iki defa durdurdu. Yani soru şöyleydi. Allah rahmet eylesin. Şey demişti. Dedi ya Efes'ten çıktıktan sonra ne yapıyorsunuz? Gününüzü nasıl geçiriyorsunuz? Dedi. Eve gidiyorum dedi. Duş alıyorum dedi. Sonra gelip dedi Efes ikiye geliyorum dedi. Yok dedi yani. Yok dedi Efes ikiye geliyorum dedi. İşte boş vaktimde dedi. Dansöz izliyorum, müzik izliyorum, yemek yiyorum dedi. Eve gidiyorum dedi. Ertesi gün Efes bire gidiyorum dedi. Kadın durdurdu. Yani beni yanlış anladınız. Boş vaktinize, e, boş vaktimde bunu yapıyorum kızım dedi. <laughs> Yani para kazanmak biraz da böyle bir şey. Bir şeye odaklanmak, aşırı odaklanmak, bir yere sahiplenmek böyle bir şey. E, yeni neslin bunu pek algılayabildiğini söyleyemeyiz. Yeni nesil bu şekilde çalışmıyor. Daha e, teknik çalışıyor diyelim. Beyinleri bu şekilde çalışmıyor ama bizim eski nesiller işinin başında olacaksın yirmi dört saat yedi gün şeklinde bir hayatları var. O şekilde yaşadılar, o şekilde para kazandılar. Yeni nesil olmuyor. Olmadığı için de eski nesil kadar çok para kazanamıyor diyebiliriz. Gerçi eskiden daha çok para kazanılıyordu, ayrı bir konu. Neyse. Neşeniz bol olsun. Güzel günler sizlerle olsun. Güzel şeyler okuyun, güzel şeyler okuyun. Dinleyin, izleyin. Yani bu dediğim dizileri izlemediyseniz ya da filmleri izlemediyseniz izleyin bence. Bence bayağı güzel şeyler tabii. Yani zevkinize bağlı. Yani bazıları bu tür şeyleri sevmeyebilir. Seveniniz varsa tavsiye ederim. İyi bakın kendinize. Neşeniz bol olsun, kahkahanız güzel olsun. Bütün güzellikler, bütün güzel insanlar sizlerle olsun. Biraz da bana bırakın ama arada sırada.